Dedi ki sen bu hafta birinci olabilirdin ama olamazsın artık dedi. Ceren mi seçiyor kim birinci olacak, kim birinci olmayacak diye?
İlk geldiğin günden beri stilistle çalıştığını o kadar hissediyordum ki ta ki Yüce Rabbim benim önüme düşürene kadar.
Sen benim evime bir düşman olarak gelmişsin. Ben seni dost olarak davet etmiştim.
Ben senin evine zaten başta da gelmek istemedim.
Yardım alabileceğini ve alıyordun ya da alıyorsun. Hiçbir zaman da aklına bile geçmedi.
Teşekkür ederim.
Şaka gibi gerçekten.
Cuma şıklığı mı bugün? Hayırdır?
Bundan sonra hep cuma şıklığı.
Eteğinin dikişi çok kötü. Arkadan çok kötü gözüküyor.
Bu konsepti cuma şıklığı için niye saklamadın?
Bu şık olmam şu an kötü bir durum mu onu anlamadım.
Buradaki bu kurallar var. Haftada cuma günü cuma şıklık abi olarak giyiniyoruz. Bu kadar yani.
Seni beğenmekle kızmak arasında böyle toksik bir şey yaşıyorum.
İşte Benim Stilim yeni bölümüyle yarın TV8'de.